Antik Mısır'da bir firavun olarak uyandığını hayal et. Güneşin oğlu kabul edildiğin için günün ilk ışıklarıyla ayağa kalkmak zorundasın. Daha kahvaltıya bile çıkmadan hizmetçiler saçından kaşına kadar tüm kılları alır, tenini özel yağlarla temizler. Gözlerine sürdüğün siyah sürme ise hem güneşten korunmak hem de tanrılara benzemek içindir. Sokağa adım attığında insanların ne kadar kısa olduğunu fark edersin. Çünkü o çağda Mısırlı erkeklerin boy ortalaması bir nokta altmış üçtür. Şehrin Teb, tanrılarınsa Amon ve Ra'dır. Bugün tapınağa gidip Amon'a şükran sunacak, ardından Nil'e yaklaşarak bereket törenine katılacaksın. Unutma, rahipler seni kızdırırsa halkı da karşına alırsın. Tarihte tek tanrılı inanca en çok yaklaşan firavun Akhenaton olmuştu. Ama başarısızlığı ülkeyi kaosa sürükledi. Bu yüzden din adamlarıyla dengede kalmak şart. Evlilik konusunda ise dikkatli ol. Kraliyet içinde akraba evlilikleri yaygın ama dışarıdan soylu bir eş seçmek daha güvenli. Kuzeyde Hitit tehdidi her an kapıda. Deden ikinci Ramses'le yapılan Kadeş Anlaşması tarihin ilk barış anlaşmasıydı. Mısır hukukunda ise tek eşlilik, boşanmada nafaka, hırsızlıkta el kesme, kedileri öldürmede idam gibi sert ama düzenli kurallar vardı. Kediler kutsaldı. Gözleri yeraltı karanlığını aydınlatan Ra'nın simgesiydi. Firavun mezarları ise matematikle örülmüş gizemli yapılar, içi hazineler ve tuzaklarla dolu piramitlerdi. Ve bir gün sen de mumyalanacak, eserlerin binlerce yıl sonraya kalacak. Çünkü Mısır'ın gizemi zamanın bile silemediği bir mirastır. Zamanını ayırdığın için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenir ve bildirimleri açarsan bu yolculuğu birlikte daha da ileri taşıyabiliriz.
Her ses bir yol açar, bilgi doğar insanla.